Merhaba bu arada direkt gittim, özür dilerim. Merhaba. <clears throat> Arkadaşlar e, hatırlıyorsanız hani biz ikinci partta geri devam et kalmıştık ya. Ondan devam etmek istiyorum. Üçüncü parti ne zaman geleceğim bilmiyorum. Ne? Belki daha sonra alabilirim. Belki. Neyse hadi geçelim dizimize. Kapı kes. Ay, ay çok bağırıyor. Arkadaşlar kaçıncı katta ya da en son okulda kaldım diye hatırlıyorum. Biz rastgele gelen bir şuraya tıklayalım. Ya Rabbi. Ya Rabbi alemin. Ben şu an e, ekrana vuruyorum diye bağırıyorum. Bakın. Saçımdan. Ay. Bayağı bir, kaç gündür uyuyoruz ya biz. Şu bir Nil'e bakayım. Nil. Kızın adı neydi? Kızın adı neydi? Aa, Eslem olsun şu an. Ben bir Eslem'e bakayım. Anneciğim, bebeğim hadi kalk. Sera'ydı herhalde kızın arkadaşı. Sera olsun, tamam Sera. Kalk güzel kızım benim. Tamam. Okula mı gideceğim? Hmm, ne yazık ki evet. Ama ya gitmek istemiyorum. Çok sıkıcı o okul. Aa, hiç sıkıcı değil bence anneciğim. Çünkü okul hiç sıkıcı olur mu? Sıkıcı işte, sıkıcı. Nasıl yani sıkıcı anlamıyorum. Anlamıyorum. Çok sıkıcı anladın mı şimdi? Çok sıkıcı. Çok iğrenç bir okul anne. İğrenç. Aa, nasıl iğrenç olsun anneciğim? Çok güzel bir okul var şu an. Senin karşın koskocaman çok tatlı bir okul. Bence çok kötü. Çünkü hiç öğretmenlerimi falan sev, sev, sevmiyorum. E neden sevmiyorsun anneciğim? Bak. Arkadaşlar şaka gibi. Hadi gel aç. Baban şimdi bırakacaksın. Ay ablam. Biri bırakır. Ay git işte. La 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 la. Na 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 na. Aradan bir saat geçer ve kız küçük kız küçük gelir. Anne, Yeliz abla beni getirdi. Tamam bebeğim. Na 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 na. İyi, Allah. Ablacığım niye odanın kapısını çalmadan geliyorsun? Niye çalmadan geliyorsun ya? Ama seni çok özlemiştim. Tam beni özlemiş olabilirsin. Tamam çok güzel bir şey. Ama ablacığım lütfen bir daha odamın kapısını çalmadan gelme. Özür dilerim. Arkadaşlar ikide bir mesaj gelebilir. Çok özür dilerim.
Olma olma. Ya kapa çeneni. Git içeri. Bir dakika, bunlar oluyor mu? Olmuyor. Ya kapa çeneni. Oluyormuş. Kapa çeneni, gider misin? Git. Arkadaşlar emoji yapmayacağım bu dizide. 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 Heh. Saçım önüme gelip gelip duruyor. Aa yeter, düşme. Of ya. Dışarı çıkacağım ben. Alo. Efendim. Ne yapıyorsun? Ee, iyiyim, oturuyorum. Ben iyiyim. Dışarı çıkalım mı? Ee, en son ya en son bahsetme bana. Çıkalım mı? Tamam. Çıkalım. Tamam. Ben de hazırlanıp çıkalım. Çıkalım o zaman. Na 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 na. Ee, susmayı ne zaman becer becermeye çalışıyorsun? I know what to Bir dakika, şu çanta bakayım. Aa, ne kadar güzel. Biliyor musun? Para koyalım içine ve telefonum. Ya telefonum. Telefon. Aa, cüzdan koyulmuyor buna arkadaşlar. Hı. Çok geniş bir çanta lazım bana. Anladınız mı? Yani şu. En azından buna telefon koyabiliyoruz. Anahtar koyabiliyoruz. Çok güzel bir şey şu an. Çok yaratıcı. Anladınız mı? Yani çok güzel. Neyse ben çıkayım. Anne baba, ben dışarı çıkıyorum. Gidemez. Haber verdim. Tamam, çık. Ben fazla bekletmek istemiyorum artık. Sushi yemeye gitsinler. Sushi yemeye. Çok güzel bir şey. Çok güzel. Çok güzel bir şey. Şarkı ritminde dans eden ben. Aa yeter. Ne yiyelim? Bilmiyorum.
Niye hiç modunda değiliz? Benim modumu düşünüyorsun. Düşünme benim modumu ya. Yeter. Allah'ım yarabbim. Yürüme modunu açayım. Hı. Ya neden benim moralimi bozmaya çalışıyorsun? Ya ben senin moralini bozmaya çalışmıyorum, anladın mı? Ben senin moralini bozmaya çalışmıyorum. Bozmuyorsun, farkında mısın şu an? Ne yiyeceğiz? Sushi yiyelim mi? Ya da pizza. Önündeyiz zaten şu an. Bakarız, gel. Ama bak Sinem. Ya ne ne? Gel. Ya hayır. Sushi yiyeceğiz. Ama sushi'nin tadı çok kötü ya ben. Sushi fazla sevmiyorum. Yemesek daha sonra yeriz. Sushi yiyeceğiz. Merhaba, kolay gelsin. Buyurun sushi. Sushi. Sushi ister misiniz? Ee, biz tabii ki de sushi yemeye geldik. Ben bir tane sushi. Bunların adını bilmiyorum. Bilmem ne bilmem ne. Tabii işte. Tamam dur, hazırlıyoruz. Ya beni öpüyorlar ya. Git. Bu nereden alırsanız herhalde. Ee, ne biçim konuşuyorsunuz? Ay. Buna ne olabilir? Ya bir... Oha! Olmuyor. Çok sinir bozucu. Evet, ikiniz aynı anda yiyebilirsiniz. Bir tane yeşil su. Yeşil sudan yemiyoruz. Ay yeşil su diyorum. Adını bilmediğim şey. Ay ben daha fazla sushi yemedim. Bir şeyler yedim şundan. Acı bir şeyler istiyorsunuz değil mi? E, evet acı bir şey. Yani ben acı bir şey yemiyorum. Değil mi hayatım? Sen yemeyebilirsin ama ben yiyorum. Çok... Bir tane daha alabilir miyiz? Bir tane daha alabilir miyim? Gel. Tamam geliyorum. Geldim. Buyurun efendim, ne istersiniz? Ben bir tane. Ben bir tane acılı alayım. E, tamam siz beyefendi, ben acısızdan alabilir miyim? Acısızlarımız beş yüz T L, acılı olanların altı bin lira. Oha! O kadar var mı ya? Hmm, adam hiçbir şey söylemedi. Ay acı katacak mısın? Hayır. Ben dökeceğim valla.
Ya pardon, içecek var mı? O taraftan alabiliyorsun. O taraftan alabiliyoruz dediğimiz siz getirmiyor musunuz? E, hayır. Ne demek hayır? Aa, ne demek hayır ya? Ne demek hayır ya, ne demek? Elimizle mi içeceğiz ya suyu? İç elimizle mi? E, bardağınız varsa eğer bardakla. Ben şu an sinir krizi. Ben şu an sinir krizi. Orada varmış bardak ya. Ay. Ben kola alacağım. Ben bunu. Tamam maaş, ağzının içine girme. İnat mı inat yapıyor. Ben acı döksün. Yerim. Yerim. Hmm, çok kötü bir şey. Hmm, anahtar nerede? Ee, ben de mi acı döksem ya? Çok şey aldım. Dökeceğim. Alayım. Hadi gidelim. Ee, arkadaşlar dizimiz bu kadardı. Hmm, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.